Plevne savunması bin sekiz yüz yetmiş yedi bin sekiz yüz yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı'nın kritik anlarından biridir. Osmanlı komutanı Gazi Osman Paşa kırk bin askerle Bulgaristan'ın Plevne şehrini savundu. Rus ve Rumen kuvvetleri sayıca üstün olmalarına rağmen Osman Paşa'nın stratejisi ve askerlerinin azmi karşısında büyük kayıplar verdi. Temmuz bin sekiz yüz yetmiş yedide başlayan ve beş ay süren bu savunmada Osman Paşa'nın siperleri ve savunma hatları düşmanı defalarca geri püskürttü. Uzun süren kuşatma ve ikmal yollarının kesilmesi sonucu Aralık bin sekiz yüz yetmiş yedide Osman Paşa teslim olmak zorunda kaldı. Ancak bu savunma Osmanlı'nın en büyük askeri başarılarından biri olarak kabul edilir. Plevne savunması Osman Paşa'ya Gazi unvanını kazandırmış ve uluslararası bir ün getirmiştir. Bu direniş tarihte cesaretin ve askeri dehanın önemli bir örneği olarak anılmaktadır.